İyi mi her şey?
İyiyim, teşekkür ederim. Bir tane sinema filmini bitirdik, Tek Yürek Ankara Gücü diye. İşte yeni bir eve taşınıyorum, onlarla uğraşıyorum. Bizim de Şiar diye bir grubum var zaten, sen biliyorsun abi.
Evet.
Onun dört şarkılık bir albümü çıkacak, onun için hazırlanıyoruz. İşte dizi görüşmeleri var. O bildiğiniz süreçler devam ediyor.
Dört dörtlük bir oyuncu, şarkıcı, söz
Gerçekten, gerçekten.
Teşekkür ederim.
yazarı, her şey var. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Sanatın her dalı var, ne güzel. Spor da var ama. Ona da gireceğim de.
Evet, geçmişte de var, evet doğru.
<laughs> Ne güzel.
Şarkı merakın hep vardı.
<laughs> Hı hı.
Zaten ufakta söylüyordun ama bu işi ilk kez mi bu kadar profesyonel yapıyorsun yoksa var mı? Ben atladım bir türkü mürkü muhabbetini etmiştik seninle ama.
Evet ama şöyle abi ben evet çocukken yani ilgileniyordum aile arasında öyle türkü şarkı söylüyorduk ama ben 30 yaşından sonra bir anda yazmaya başladım ve o nasıl olduğunu anlamadım yani bir anda yazmaya başlayınca Mustafa Barış var grup arkadaşım. Biz onunla bir anda böyle 1,5 yıl içinde 40'tan fazla şarkı yazıp bestelemiş olduk. Yani sözler bana ait, besteler Mustafa Barış'a ait. Ve o böyle bir çıktı ve biz de bunlarla kendimizi ifade edebileceğimiz bir şekilde yeni neslin anlayabileceği o Anadolu felsefesini tekrar aktarmak istedik. Aslında sözlerin hepsi yeni ama kültür ve anlattığı şey kadim. Yani anlatmaya çalıştığım şey kadim diyeyim daha
Çok güzel.
Çok ilginç.
doğrusu. Öyle kendiliğinden oldu yani. O kadar gelince de tabii yok ben sadece oyuncuyum diyemedim açıkçası.
Anadolu ezgileri olan hep bir şey şarkı.
Aslında tamamen elektronik altyapıyla bir mistik elektronik dedikleri yeni bir versiyon aslında abi.
Mistik. Aa, çok güzel.
Bunu da Türkiye'de hani ozanı da kendinden, bestekarı da kendinden olan şekliyle ilk defa biz yapmış oluyoruz aslında.
Ne zaman seyirci, yani şey izleyici, dinleyiciyle buluşacak?
Şubat, Mart tahmin ediyoruz ki.
Aa, bir daha seni o zaman bu şekliyle alacağız buraya.
Olur, çok memnun oluruz.
Grup olarak 4 kişi misiniz?
Olur, yok iki kişiyiz.
Yo süper, harika.
Mustafa Barış'la ben çok memnun oluruz.
Peki bir şey soracağım. Sözleri o yani o kadim bilgeliğe dair bir şeyler mi yoksa sadece müzik tınıları mı öyle? Nasıl denklemlediniz?
Yani aslında şöyle, ben türkülerle büyümüş bir çocuğum.
Hı hı.
Ailem her zaman çok sevdi. O ama aslında çok neşeli bir şey anlatıyor bence. Atıyorum bir derdim var, bin dermana değişmem diyor. Ama kültürün kendi içinde o çok dertliymiş gibi bir şey olmuş. Ben de bu aşkın çok neşeli bir şey olduğuna inanıyorum. O yüzden ezgi, yani Mustafa Barış da öyle inandığı için o ezgiler bizden daha neşeli bir şekilde çıktı.
Hmm.
Yani Mustafa Barış'tan. Sonra aranje yapılırken de biz yeni neslin bu kültürle ilgilenmediğini düşündüğümüz için onların dinleyeceği bir versiyonla, elektronik bir altyapıyla yapmaya karar
Şahane.
Şahane.
verdik.
Evet.
Ve aslında Doğu'yla Batı'yı <laughs> Atatürk'ün dediği gibi birleştirmeye çalıştık.
Güzel.
Çok güzel.
Hedefimiz buydu yani. Yeni nesil de dinlesin diye.
Çok güzel.
Muhteşem.
Çok güzel
Vallahi.
Teşekkür ederiz.
gerçekten.
Nasıl kulağa geliyor Emre? Bir müzisyen olarak.
Yani fikir çok güzel geliyor kulağa. Bu arada ben çok uzun yıllardır Orta Anadolu bozlaklarıyla çok içli dışlı oldum.
Hmm,
Rahmetli Neşet Ertaş'la çok defa yan yana kalma fırsatım olduğu için ben o türkülerin özellikle hangi aşkla yazılıp ve hangi felsefeyle yazıldığını çok iyi bilip yani birebir o ortamlarda çok defa bulunduğum için Ankaralıyım zaten.
Allah rahmet eylesin. Hı hı, hı hı. Ne güzel. Ha, ben de Ankaralıyım.
<laughs> Aa, Ankaralı mısın?
<laughs> Evet, aynen.
Çok iyi. Yani o topraklarda zaten yaşamanın insanın ruhen neler getirdiğini o müzikal anlamda insan hemen hissediyor.
Evet.
Fakat şöyle bir olay var bence türkülerde. Türküler bence o öz halleriyle çok güzel.
Hı hı.
Biraz evrimleştiği zaman türküler o etkisini, tabi bu benim şahsi fikrim, birazcık kaybediyor.
Hı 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 hı.
Ben aynı zamanda 17-18 yıldır bağlama da çalıyorum. Yani o türkülerin böyle bir ana bir harter yapıları var.
Hı hı.
Onlar birazcık böyle değişmeye başlayınca insanlar onu dinlemek istemiyormuş gibi bir algı oluşuyor bende.
Zaten aslına dokunmadık biz.
Evet Aslı
Hani fikir biz yani fikir aynı zaten sözler her şey yeni.
Zaten o
tabii tabii.
Yani cover değil yani.
yüzden en güzel tarafı o. Herkes cover yapıyor.
Evet
Neşet Ertaş bir ara herkes Neşet Ertaş yapıyordu. Rahmetli Neşet Ertaş.
tabii ki.
Yani genelde cover yapıyorlar. İbrahim Erkal'a kadar gittik ama şimdi sıfır ben yazdım diyor.
Tabii. Ya çok muazzam bir olay.
O enteresan bir şey ve şeyi çok güzel. Bu yaşta, genç yaşta şeyi fark etmesi hoşuma gitti.
Kesinlikle.
Biz hep bunu söylüyoruz. Ben de hep buradan söylüyorum. Gençler biraz kopuyor.
Evet.
Kopmaması için biraz ne dedi? Onların seveceği, onların isteyeceği şekilde.
İsteyeceği şekilde onu adapte
Evet.
Çok güzel.
etmesi çok muazzam durum.
Harika.
Kesinlikle çok güzel.
Peki ses ne yaptın? Ses konusunda eğitim yoksa zaten ben konservatuvarım o yüzden gerek yok.
Yok öyle değil abi. O her gün çalışman gereken bir şey. Yani benim zaten alameti farkam varsa birazcık seste o samimiyetle söylemem. Benim öyle bir müzisyen kadar başarılı bir sesim yok. Ama kimse Aşık Veysel'e bir şey diyemezse niye sen söylüyorsun diye. Bana da kimse bir şey diyemez diye düşündüm.
<laughs> Çok güzel oldu.
Ben de zaten Barış'ın sesi çok güzel. O müthiş söylüyor. Ben de onunla birlikte söylüyorum. Kendi yazdığım şarkıları kendim söylemek istedim.
Okey.
Barış da benim yarım yani o anlamda biz bir bütün olduk. O yüzden biz kendi şarkılarımızı kendimiz söylemek istiyoruz.
Süper.
Çok güzel.
Şey dedikoduları falan unutma lafını, dedikoduları da kesmiş oluyor çünkü şarkılar bana ha birinin şarkısını bak ya benim şarkımı da mahvetti diyebilecek hiçbir şey yok. Tabii.
Aynen öyle.
Hiçbir şey yok, evet.
Kendi şarkısını kendi yapıp kendi yapıp harika, on numara.
<laughs> Güzel. Şimdi Ankaralıyım dedin.
Evet.
Filminin ismi de Tek Yürek Ankara.
Ankara Gücü.
Ne- Tesadüf mü yoksa seni mi buldular öyle hazır?
Yani tesadüf dediklerinden ama hayatta hani tesadüf var mı açıkçası pek inanmıyorum. <laughs> Bütün ekip Ankaralıydı ilginç bir şekilde. Herkes ortak bir enerjide herhalde ortak bir frekans titreşti ve öyle buluşmuş olduk. Bilerek yapılmış bir şey değildi. Benim Ankaralı olduğumu bilmiyordu ekip. O işte Ankara Gücü'nün Osmanlı yıkılıp Cumhuriyet kurulurken ki hikayesi çift yönlü gidiyor. Bir tarihi dönemi var, bir günümüz dönemi var. Ben günümüz dönemindeki bölümde oynuyorum. Ama ilginç bir hikayesi varmış. Gerçekten müthiş bir hikaye. O yüzden umarım güzel olur. Mart'ta vizyonda o da.
Benim Mart'ta bir daha gelmem gerekecek.
Öteki sen gel sürekli gel.
<laughs> Güzel gerçekten.
<laughs> Harika. Biz kimi konuk etmiştik Ankara'da?
Ettik. Bu filmi
Kimle oynuyorsun?
İnan Konukçu,
konuştuğumuz
Yok, başka kim var? Hanımefendi kim var?
İnanç.
Senden başka?
Sedef Şahin.
Ha, Sedef Şahin geldi.
Hı, o
Sedef Şahin'i konuk ettik.
Sedef Şahin'i konuk
gelmiştir.
Evet.
ettik. Evet, süper.
Konuştuk çünkü.
Hı,
Yani hani ne kadar orijinal bir hikaye olduğunu falan konuştuk bütün
Evet, o
süper.
bunların.
bir ara çünkü vizyona giriyordu, vazgeçildi.
Evet.
O dönemde diye anlattım.
Hı. Hı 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 hı.
Bir de Sitare, ben şimdi bilmiyordum, seni iyi tanıdığımı <laughs> zannediyorum ama şimdi Sonat'ın notları arasında okçulukla binicilikle mi ilgileniyorsun?
İlgilendim abi,
Bayağı
İlgilendin.
evet.
ilgilendim demeyelim. Bayağı
E,
Şaka yapıyorsun.
profesyonelmişsin.
Okçulukta profesyonel değilim aslında ama binicilikte yarışlara hazırlanmak istiyorum.
Yani.
O yüzden o öyle bir bilgi var aslında.
Evet.
Benim kız kardeşim çok meraklıdır Gönül böyle spor yapıp yeni şeylerle tanışmaya. Beni de bir gün tuttu kolumdan götürdü ve ben çok sevdim. Yani yerimi bulmuş gibi oldum. O yüzden çok seviyorum ve ilgileniyorum. Tabii bu ara bir durmak zorunda kaldım ama tekrar devam edeceğim.
Aa, çok güzel.
Ata bindikten sonra başka hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor bence spor olarak.
Süper.
Tabii cahil cühela konuşmayayım ama hissimden bahsediyorum sadece.
Peki atla giderken aynı anda ok atabiliyor musun?
Yok.
<laughs>
<laughs> Ya sen de silahlı.
Hazırlık yapmak istediğim yer orası.
Değil mi? Okçuluk ve binicilik deyince bir anda karşıma
Hazırlık yapmak istediğim yer.
O arada da şarkı söyleyebiliyor musun?
rahmetli Cüneyt Arkın geldi aklıma.
<laughs> Ya bir de
<laughs>
Umarım başarabilirim. Sonuçta
Başardığın gün zaten Kuruluş Osman'dasın, söyleyeyim sana. <laughs>
yani umarım kadınlara da öyle şeyler yaptırıyorlardır orada.
Tabii tabii.
Süper, tamam. Ben izlemediğim için beni affetsinler.
Harika. Çok güzel.
Çok isterim, çok.
Çok güzel ya.
peki
Harika.
yarışlara katılacağım dedim. Bayağı mesai harcıyor olman lazım.
Buna mesai harcamaya başlayacağım. Çünkü bunun hepsi ben attan korkuyorum ve korktuğum şeyleri yapmayı seviyorum.
Hmm,
Asıl çılgınlık burada başlıyor. Çünkü yani hayvan bir ton falan herhalde. Yani kocaman bir şey ve huyunu bilmeniz lazım, gözüne bakmanız lazım, yedirmeniz lazım, hemhal olmanız lazım.
evet.
O kadar çok şey lazım ki canı bir sıkılsa hikaye bambaşka bir yere gider.
Evet.
<laughs> O yüzden aynı Avatar filmindeki gibi o bağlantıyı kurmak gerekiyor ve o bağlantıyı kurmak çocukken tanıştığım bir şey değil çünkü at. O bağlantıyı kurmak, bütün o bir de kadınla erkek arasında şöyle çok ciddi bir fark var. Östrojenden dolayı kadın sürekli güvende miyim diye kontrol ediyor. Erkek de testosterondan dolayı sürekli ilerliyor muyum diye kontrol ediyor. O yüzden erkekler çok hızlı araba kullanıyor. Kadınlar daha yavaş dur falan. Sebebi aslında tamamen teknik bir mesele. Ve çocukken buna alışık bir şekilde büyümediğim için de her anı benim için yeni bir deneyim.
En başta hapşırsa kendimi aşağı atasım geliyordu. Hepsi yavaş yavaş bir hazırlık. Bir de ben engelli binici, yani engel atlayan bir şey yapmak istiyorum. O da işte metreleri var, acemilikleri var.
Evet.
Hepsi mesele. Bir de bir yandan da oyunculuk yapacağım. Bütün vücudumu bir arada tutmam <laughs> lazım.
Evet. Hiç başına bir şey geldi mi peki?
Çok şükür gelmedi, hayır.
Gelmedi.
<laughs> Aman diyorsun bana.
Çok şükür gelmedi.
Evet ya.
İyi, maşallah. Süper, çok güzel. Ama ben hanımlara yakıştırıyorum. Ata binmek çok çok zarif duruyor.
Evet, çok zarif duruyor.
Çok güzel, harika.
Bence de topuklu ayakkabı giymesiyle <laughs> benzer bir durumu var.
Aynen, süper.
Çok zarif.
Harika.
Biraz şey miydi? Kaçış mıydı? Yani böyle bir kaçış demeyeyim de nasıl tarifleyeyim onu? Yani hepimiz bir şekilde bu teknolojiden, modern yaşamdan,
Kafa dağıtma.
Hı hı.
kaostan, şundan bundan yılıp işte kimi kendini tekneye veriyor, kimi işte doğaya salıyor, kimi ağaca tutunuyor falan.
Tabii. Hı hı.
Hani seninki de öyle bir arayışla mı oldu? Yani binicilik.
Aslında atalarımız neden bu kadar bu konuda çok iyiymiş diye merak ettik. Böyle başladı kız kardeşimle. Biz yani dünya tarihinde bu konudaki en iyi kültürüz. Ve neden bu konuyla bu kadar çok ilgilenmişler? Neden atçılık ve okçuluk en profesyonel olduğu alan? Mesela bize diyorlar ki işte kaotik, mimariye çok önem veremiyoruz. Çünkü biz göçebe bir kültürüz. Yani bir binaya, bir duvara olan saygısızlık ederiz anlamında söylemiyorum. O bağlantımız doğru bir şekilde kurulmamış. Daha yeni yeni biz buna kıymet vermeyi anlıyoruz aslında. Atın egoyu temsil ettiğini, okun da aslında insanın ileriye götürecek hedefi temsil ettiğini düşünüp ben soyut şeyleri somutta gerçekleştirmeyi çok severim. Soyutta bir fikrim olur, somutta bir karşılığını bulurum. Aslında at da o egomu ehlileştirecek şeydeki kurduğum somut bağlantıydı. Ok da hedefime gitmek için kurduğum somut bir bağlantıydı. Soyut somut ilişkisi bence çok önemli. Çünkü biri bir gün hayal ettiği için uçağı yaptı.
Evet,
Uçak olduğu için hayal etmedi. Oradan başladığına inandığım için hep bu ilişkiyi hayatımda kurup kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Kaçmak isteseniz, kaçmanız gereken o kadar çok şey var ki. Çok içine girdiğinizde attan da kaçmak istiyorsunuz çünkü.
Doğru.
Hani
doğru.
Ne güzel konuşuyor değil mi?
Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> teşekkür ederim.
<laughs> Harika.